Arkadaşlar Coco Pops'umuzu tenceremize yerleştiriyoruz. Çek. Evet, öncelikle arkadaşlar bunun içindekilerini çöpe akıtacağız. Çünkü bunları ben sevmediğim için çöpe atacağız. Şimdi su niye aldı? Bu içinden çıktı o yüzden. Yani bir tane almıştık, onun içinden çıktı sürpriz olarak. Neyse hemen bunu çöpe akıtalım. Gidiyorum. Evet arkadaşlar, çöpe akıtıp geldik.
Dur ben açayım onun kapağını. Dur.
Arkadaşlar.
Çok açıldı ya. Neyse,
Uf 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 uf, çok açıldı arkadaşlar. Şimdi döküyoruz. Niye çekiyorum bilmiyorum. İçinden çekmek geldi. Her şeyi çekiyorum biliyorsunuzdur. Coco Pops'umuzu döküyoruz. Ve birazdan Coco Pops yiyeceğim. Oğlum niye geliyorsun buraya? Aa. Manyak mısın? Bence yeterli arkadaşlar. Bu kadar doldu bile zaten. Şöyle bir yapalım. Ne bakıyorsun orada? Deli. Bayağı doldu. Evet. Ama biraz kaldı boşluk. O yüzden ziyan olmasın diye öbürleri koyuyorum. Yoksa dolduğu için koyamayız arkadaşlar. Kapanmaz. Düşüyorlar. Yahu! Yapma. Yapma şunu. Gidiyor. Tırmalanma tahtasıyla tırmalamıyor. Bir de koltuklara tırmanıyor. İyi. Anneme göster. Anne iyi mi? Yahu! Çocuğum! Manyak mısın?
At dışarı, Allah aşkına onu at dışarı.
Evet. Atma şey geldi. Lütfen. Lütfen. Zaten bir şey bak. Bakayım. Evet. Coco Pops'u gelmiş. Çok sıkışmış.
Ağzını da kapatalım. Kapatabilirsek. Kavanozumuza koyduk. Şöyle göstereyim. Bunu arkadaşlar tabii ki de bu beyaz dolabı koymuyoruz. Başka bir dolabımız var bizim. Oraya koyuyoruz. Bizim yerimiz orası arkadaşlar. Şimdi bunu da Coco Pops yapacağım arkadaşlar kendime. Neyse ben buna Coco Pops diyorum. Kendime Coco Pops, Coco Pops. Kendime Coco Pops yapacağım arkadaşlar. O yüzden Coco Pops'umuz için tabak getiriyorum. O zaman tabağımız gelsin. Evet, kasemiz geldi arkadaşlar. Şöyle plastik kayısı koyuyoruz. Şimdi Coco Pops'umuzu içine döküyoruz. Önce süt mü dökmeliyim yoksa bunu dökeyim? Önce süt dökelim. O zaman sütümüz gelsin. Evet, sütümüz de geldi. Şimdi önce sütümüzü açıyoruz. Şöyle göstereyim. Ay. Sütümüzü, laktozsuz sütümüzü kasemize akıtıyoruz. Evet, yeterli. Tamam, yeterli. Çok bile de. O zaman sütümüz gitsin. Evet, sütümüz gitti. Şimdi Coco Pops'umuzu döküyoruz. Bakkaldan almıştım. Bakkaldan diyorum ya. Şoktan almıştım galiba. Şoktan. Şoktan almıştım arkadaşlar bunu. Şimdi kaşık getirmeyi unuttum ya. Kaşık gelsin. Evet, kaşığımız da geldi. Karıştır. Kek yapıyor sanki anasını ha. Ben genelde arkadaşlar yemek yerken böyle TikTok'ta, YouTube'da falan gezer videolar izlerim. Neyse arkadaşlar. Hadi şimdi izleyelim. Ay izleyelim. Yiyelim arkadaşlarım. Evet, ruj sürdüm bu arada. Ruj nasıl yiyeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Tabii ki de bunu yemek için ruj sürmedim. Yani video çekmek için ruj sürdüm. Öylesine sürmüştüm. Ama görünüyor. Her neyse. Afiyet olsun o zaman.
Ellerime sağlık vallahi çok güzel olmuş. Aferin kız Nergis sana. Arkadaş çekirdek var. Şurada. No no no. Bakın şurada. Nerede? Hı. Şurada. Allah sonunda. Bir şey diyeyim arkadaşlar, cidden çok güzel yapmışım. Ben yani genelde sütü ısıtıp seviyorum ama ısıtıp seviyorum ama ne yapalım. Mesela ben ısıtmıyorum. Ben genelde süt biliyorsunuz ısıtıp seviyorum. Belki bilmiyor, aranızdan bilmeyenler de vardır. Ama bu seferlik bazen ısıtıyorum. Sütü ısıtıp yapıyorum. Bazen böyle yapıyorum. Arkadaşlar bakar mısınız şunun içine delik oluşmuş. Benim bir tane anne dizisi diye bir film vardı. Ay, tabii çok eskilerden arkadaşlar. Ben o filmi çok seviyorum ama o film bitti galiba. Şimdi Facebook'ta gördüm. Karşıma çıktı. 2 saattir 33. karışık karışık 4. bölüm, 3. bölüm, 1. bölüm, 30. bölüm, 34. 58. falan bölümleri var karışık karışık. Onları izliyorum mecbur. Ne yapayım başka? Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar işte. Bu da bizim şansımız. Ne yapalım? <clears throat> Arkadaşlar anne dizisini sevenler yorumlara yazsın. Çünkü anne dizisi bayağı güzel. Ve ben çok seviyordum. Kardeşlerimi de çok seviyorum. Kardeşim dizisi zaten bu sezon yeni film zaten biliyorsunuz. Şey yani. Onu sevenler yoruma veya onu sevmeyenler de yoruma. Annesini sevenler de yoruma. Sevmeyenler de yoruma. <laughs> Ama hiç yorum yapmıyorsunuz. Bir şey değil mi? Ben size çok küstüm. Çünkü hiç yorum yapmıyorsun. Kızıyorum sizden. Şey gibi. Neydi o kızın adı lan? Özgür gibi. Böyle. Özgür gibi. <laughs> Özgür gibi okulda yapıyorum arkadaşlar böyle. Benim Hatice diye bir arkadaşım var. Böyle yapınca. Ne oldu sana aşkım falan diyor. Sanki bana bir şey olmuş gibi. Ne oldu aşkım, iyi misin falan diyor. İyiyim aşkım diyorum. <laughs> O beni öpüyor, ben onu öpüyorum yanağından. <laughs> Biz onunla kankayız. Ben çok seviyorum kankamı. Siz de seviyorsunuz. Aa, çiçek çiçek. Eskiden ne yapardım biliyor musunuz arkadaşlar? Çok küçüktüm tabii. Böyle şey yaparken hep çiçek şekli yapardım. Son 3 tane 4 tane falan kalırdı. Hep onları bir araya toplardım. Çiçek şekli yapardım. Öyle yapanlar var mı aranızda yorumlara?
Mutfakta ne? Mutfakta ne? Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.